Selamlar canlarım, videoya hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün hangar silah modu oynuyoruz.
Target down!
Bu gitti. Ee, çok konuşamayabilirim arkadaşlar. Oyuna odaklanmam lazım. Gelen de yok. Eyvah. Oo, ne kadar şanslıyız da. Ne? İnanmıyorum. Aa, almışım. Allah Allah. Ben bir an... Tamam. Tamam, rahat. Bu da gitti.
Expired!
Ee, amacım birinci olmak değil de... E, of. Ee, amacım oyunda birinci olabilirsek ne ala. Ama olamazsak da üzülme.
Clear!
Oha. Ne? Tek attım. Dur. Dur bir sen. Dur dur dur. Seni bir alayım ama ben seni bir al. Kim aldı onu? Bu arada arkadaşlar baştan söyleyeyim. E, rastgele eşleştim bu modda. Arkadaş ne uğursuz silahsın.
Down! Dead!
Uf of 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 of. Çok iyi oldu.
Nice shot!
Tamam, bu da çok iyi. A K M alışkınız.
Killing spree for the blue team!
Aa, ulan el zannettim be.
Reloading!
<laughs> Oo, o öldüm öldüm. Öldüm bunda. Aa, aa, arkamdan geldi ya. Arkayı hesap etmedim. Ya inşallah şu mutanta takılı kalmam ya. Lütfen. Oh, atla atla lan aşağı atla atla. Heh. Az daha gidiyordum. Nasıl? Dur, dur. Ama yok.
Killing spree for the blue!
Şu mutanttan.
Kill!
Oha, aha. Tamam çok iyi ama Q B'den beter Q B. Ah, arkadan vurdu. Niye dikildim ki ben? Ben niye dikildim ki? Ben çok boş yere dikildim orada ya. Bu arada acayip gitti.
Enemy down!
Çok güzel. Ya nefret ediyorum şu tekli silahlardan. Vermeyin bana ya.
No mercy!
Oo! Of! Lan bas. Çok iyi aldım S K S'yi ama. E arkadaşlar bunda bir rekor yapma çabam yok. E, ah dur dur dur. Çok, aferin. Aferin, çok iyi vurdu. Ben niye vuramıyorum?
The blue team about to win!
Allah belanı. Dur dur dur. Dur, dur. Ah. Tabii millet de hala taramalı olduğu için rahatlıkla alıyorlar bizi. Bak şimdi bak. Adamdaki şansı görüyor musun ya? Kes sesini. Bak şimdi.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine.
Hadi ama hadi ama hadi ama. Şöyle güzel de bir kar atalım. Yok. Ondan benim galip gelmem lazım dostum. Ama olmaz ki böyle.
Down!
Olmaz ki böyle. Hepiniz benim üstüme benim üstüme gelirseniz hepiniz nasıl olacak bu iş?
Dead!
Allah kahretmesin. Yukarıdakini sonradan gördüm ya. Bendeki on üçte sıkıntı yok. Mevzu maçı kazanmak. Güzel atışlarım. Bak ne kadar koydum ağzına ya. Uzaktan herhalde artık algılamıyor mu, ne yapıyor ben de bilsem.
Blue team victory.
Yes be, kazandık. on üç leş aldım. Ee, bu kadar kısa süreceğini tahmin etmedim ama güzel vuruşlar oldu. Zaten sona kalsaydım <laughs> büyük ihtimal. Aa, takımda da ikinci olmuşum. Çok iyi. Biraz daha iyi bir skor yapabilirdim. Onu da bir sonraki videoya saklayalım. Bir de zaten ben mutantta çok takıldım. Bir de karda çok takıldım. Normalde nişanlayıp da vurabilirdim ama no scope da çalışmaya çalışıyorum elimle. Uzun bir süredir P U B G videosu atamamıştım. Ee, kısıtlı bir sürem olduğu için şimdilik böyle bir video çektim. Ama emin olun daha iyisini de çekeceğim sizlere. Önceki P U B G videolarımı unutabilirsiniz. Arkadaşlarımla birlikte de çekeceğim. Bu videoda ilk defa geldiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.